bin dokuz yüz yetmişlerin başında Güney Kore savaşın yaralarını sarmaya çalışan yoksul bir ülkeydi. Kırsalda yaşayan milyonlarca insan modern dünyanın nimetlerinden uzakta, altyapıdan yoksun, geleneksel tarım yöntemleriyle geçimini sağlamaya çalışıyordu. Fakat tam da bu noktada tarihi değiştirecek bir halk hareketi doğdu. Saemaul Undong, yani Yeni Toplum Hareketi. Bu video Güney Kore'nin kırsaldan yükselen kalkınma hikayesini anlatıyor. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Devlet Başkanı Park Chung-hee tarafından başlatılan Saemaul Hareketi ekonomik büyümeye kırsalı da dahil etmeyi amaçlıyordu. Ancak bu sıradan bir kalkınma projesi değildi. Saemaul bir zihniyet dönüşümünü hedefliyordu. Temel felsefesi